Yaparsın Bilirim tüm hızıyla devam ediyor. Sırada ikinci görevimiz var. Yarışmacılarımız yerlerini aldı. Önlerinde de bir takım malzemeler. Ne yapacakları belli aslında. Yaz yemeğimizdir bizim. Denizden geliriz, sokaktan geliriz. Annemiz hele yapmışsa oh tadından yenmez.
Oh.
Mücver yapacağız.
Harika.
Bilmeyen var mı?
Yok.
Yok. Yok. Oo, herkes biliyor. Herkes iddialı. O zaman göreceğiz.
Kime denk geldi bugün? Aa.
Peki bir kabaktan kaç tane mücver, kaç adet çıkar acaba?
Dört.
Dört.
Dört veya beş tane.
Çok da böyle kabak da harcamayalım. Tamam mı? Yani kaç tane yapmak gerekiyor Cem?
Sadece otuz adet istiyoruz değil mi?
<laughs>
Senin şakacı.
Cem bugün gerçekten çok şakacı.
Bugün gerçekten şakacıyım.
Yara bandından çıktık, buralara geldik. Evet.
Evet. E,
Kaç adet yapalım? Sekiz adet yapalım.
sekiz adet. İdeal. Güzel.
İdeal sekiz adet. Şimdi herkes tabii sizi yorumluyor ama siz ne yaptığınızı bilmeden cevap veremiyorsunuz çoğu zaman. O yüzden siz de kendinize de yapın lütfen. Kendiniz de tadacaksınız. Ona uygun yapın. Ve mücver için yirmi beş dakika süreniz var. Hazırsanız beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir.
Süre başladı.
Hadi.
Ay ne güzel bu hafta alkışlarla başlıyoruz, alkışlarla bitiriyoruz.
Evet, tam motivasyon.
Harika efendim.
Komşuculuğa geliyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Lütfen elinizi aman rica edeceğim.
Yok, siz hiç merak etmeyin. O bir kere mahsustu.
Kaç adet yapacaksınız?
Ben iki taneden on tane çıkartacağımı inanıyorum.
Peki. Ver.
İyi ki anneme gelmiş.
Ya bilmiyor muydun?
İyi ki. Yaptım ama e, kıvamını tutturamayabilirdim.
Peki güzel oldu o zaman.
Her zamanki İlknur.
Ama annem çok güzel yapar mücveri.
Tadı kadar şekli de önemli mücverin.
Hadi çok güzel gidiyorsun. Sakin ol. Yavaş. Eline dikkat et. Bir yer almayan biziz. Onunla biz yapmayalım.
Şimdi bıçağını değiştirdin mi?
Değiştirdim değiştirdim. Küçüğünü aldım.
Attı zaten.
Tamam.
Attım, kabaklığı da bıraktım.
Mücver yapıyorsunuz, süreyle yarışıyorsunuz. En az sekiz adet istiyoruz. İki ayrı sunum tabağı istiyoruz. Şekli de önemli. Ve bugünkü ikinci göreviniz.
Hiç mücver yaptın mı Ece?
Yapıyorum tabii.
Yapıyorum tabii.
Yani şöyle hani benim oğlan çok kızartma sevmiyor. Evet.
Hemen.
Ben niyeyse inandıramıyorum. Hani benim yemek yapabildiğime bir gün burada bir şov yapacağım. Hepiniz göreceksiniz sevgili izleyicilerimiz.
Gerçekten konduramıyorum böyle gözümün önüne Ece'yi o halde böyle saçında şey maşa öyle bir gelmiyor.
Öncelikle sen. Ha, o odamın temizliğini bile ben yapıyorum kanalda. O yüzden lütfen.
Böyle evde bile böyle olduğunu düşünüyorum ben senin.
Yok yok, bildiğin pijamalarla ve gerçekten senin kadar değilim asla ama temizliğe çok düşkün bir kadınım ben de.
<laughs> Evet, yok geldim evine.
Eve geldin gördün.
Gerçek yok. Bak bu doğru söylüyor.
Evet.
Hani bunu diğerlerini bilemiyorum ama bu doğru.
Evet. Dördüncü gün altın alamayan ekip, hey bize tezgah kurdular diyenler burada mısınız?
Buradayız, buradayız. Şike var, şike.
En son ne, ne zaman mücver yaptın Serap?
Ben bir hafta önce.
Aa,
Bir hafta önce,
Evet,
Aa.
evet.
evet, evet.
çok taze. Kimler yedi?
Yağmur, yağmur, sadece yağmur. Yağmur sevdiği için yapıyorum.
Çok seviyorum.
Aa.
Evet.
Kıyamaz annesi. Hatice Hanım kızartmaya başlıyor sanıyorum.
Evet, az kaldı.
Bitmek üzere. Sizi strese sokmak istemem ama
Yok, un, <laughs> unların daha var herhalde.
Emine soğanlarını doğruyor. Yağınızı açtınız herhalde.
Hatice ne zaman yaptın en son mücver?
on beş gün önce.
on beş güne. Hepiniz maşallah her hafta mücver mi yapıyorsunuz?
Oğlum çok seviyor.
Ha, e, eşin?
Eşim tam altmış gün oldu kaybedeli. İki ay oldu eşim öldü.
Allah rahmet eylesin. Mücver sever miydi?
Çok seviyordu.
Ya.
Bir de keteyi çok severdi. Eşim benim Karslıydı.
Allah rahmet eylesin. Senin eşin ne oldu?
Olanlar oldu <laughs> bana.
Boşandınız mı?
Evet.
Ne kadar oldu?
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıl.
Evet.
Unutabildin mi?
Gittiği gün kesinlikle benim olmayan hiçbir şey ben kesinlikle arkamı dönerim ve çıkarım giderim.
Ya. Yağmur'un babayla arası nasıl?
Gayet iyi.
O
Bizim iyi.
İyi, güzel.
bizim iyi.
Annemle de çok iyi aslında. Ama uzaktan
Ben evdeyim.
Aşkların en güzeli.
sevmeler aşkların en güzeli.
Kaç yıl evli kaldınız?
on altı.
on altı yıl.
Mücver sever miydi?
Hatırlat.
Ben hiç hatırlamıyorum şekerim.
Tamam, hatırlatmayayım.
Unutmuş.
Evet.
Ya o kadar uzun bir yıl oldu ki.
yirmi bir yıl ya, dile kolay, ömür.
Yani.
Ama o kadar genç gösteriyorsun ki Serapcığım sana.
Ama işte olmadığı için <laughs> gösteriyorum şekerim.
İşte he. Erkek olunca hayatta.
<laughs> Kesinlikle.
Er, erkekler de tam aksini söylüyor.
Yaşlanıyor insanlar.
Bence bizi kıskandıkları için söylüyorlar.
Kadınlar dır, dırdırıyla yaşlandırıyormuş erkekleri. Cem doğru mu? Sende de tabii kimse yok. Bilmiyorsun.
Belki var. Nereden biliyorsun?
Pardon.
Süper gidiyorsun anne gerçekten.
Oo, bombalar geliyordu.
Yok derken neden bu kadar emin konuşuyorsun?
Var, var. Açıkla o zaman. Hepimiz bekliyoruz bütün ekip. Hazır yemekler yapılırken dedikodumuzu yapmayalım mı?
Ha Hazır hissetmiyorum. Bas.
Hazır hissettiğinde bizimle paylaşırsan seviniriz.
<laughs> Tamam, baskı altındayım şu an.
Tamam. Ekip olarak meraktayız.
Karşı tarafa sormam gerekiyor. Çünkü söylersem
Oo.
Oo.
<laughs> bayağı bir gündem olabilir.
Havaalanına gitmeyin, yakalanıyorsunuz o zaman.
Evet.
Söyleyeyim ben sana.
Ya, tişört giymeyin isimli.
Lütfen. Evet, evet. O zaman biz yarışmamıza devam ediyoruz. Dakikalarla yarışıyorsunuz ama bıçakla yavaş hareket ediyoruz. Yaz yemeklerinden hepimizin çok sevdiği. Ay ben yaz yemeği en çok şey severim bak. Mücver, kıymalı makarna veya domatesli makarna.
Oo. Kim sevmez? Of, yoğurtlu.
Ee, bir de ayran aşı.
Şey, yoğurt çorbası gibi soğuk.
Yoğurt çorbası.
Çok severim.
En sevdiğim şey, bir gün inşallah programda yaparız. Çünkü tam yaz çorbasıdır, en sevdiğim.
İnşallah. Evet.
Bir kokular gelmeye başladı stüdyoda. Tertemiz olacak, servise hazır olacak. Dakikalar ilerliyor, haberiniz olsun.
Sadece
Az sonra birbirinize puanlar vereceksiniz.
Evet, mücver çorbası oluyor. <laughs> Güzel.
Eyvah, çok mu yağlı? E biz nasıl yiyeceğiz onu?
Bu da mı olmadı? Bu da mı no?
Fazla tabaklarını al anne, tamam mı? İki tabağı da koysan, bak şimdi buraya beş koydun ya. Buraya devam ettirsen iki tabak çıkacak.
Yok, onlar ben oraya, oradan ayrı servis tabağı yapacağım onu.
Hemen bir iki dakika bir bulaşığı yıkasam.
Adım adım. İkinci görevde artık son dakikalar. Güzel mücverler yapıldı. Yapılmaya devam ediliyor. Üç dakikanız. Hanımlar, son üç dakika tezgahı da temizleyelim.
Çorbalarınızın altını kapayın yavaşça.
Çok bakmadınız önceki görevlerinizde ama tezgahın düzenine de bakacaksınız. Temizliğine de bakacaksınız. Yetiştirmeye çalışın. Size koskoca vakit veriliyor.
Tamam. Buraya fokuslanalım. Bitti o taraflar, bitti.
Tezgahtan çek, tabağı çek, tabağı çek. Aa, sakin ol. Yemeği yapan benim.
Onu biz tadalım.
Serap, keşke eski eşini sormasaydım.
Yani.
Hıncını mücverden çıkarıyorsun valla.
<laughs>
Hayır hayatım, hiç alakası yok.
Alev aldı tava.
Hayır, hayır hiç alakası yok.
Son üç dakika dediniz ya Ece Hanım.
Vallahi mi?
Özledin mi? Öz...
Yok canım, ne alaka?
Şu an hızlı hızlı gidiyoruz.
Ne alaka?
Sana bir şey söyleyeyim mi? En sinir olduğu yerden geliyor sorular şu an, tahmin ediyorum.
Evet.
Aa.
Çok önemsemiyor.
Evet, hissiyatı aldım. Çok tatlısınız. Serapcığım, altı çok yanıyor gibi geldi de o yüzden.
Dikkat, dikkat.
Değil mi sizin Hatice?
Bir tane tabağımız kaldı.
Evet.
Evet.
Her şey bir yana, bir altın için mücadele ediyoruz. Sonuçta bir yarış, kendini ispat etme, hünerini, becerini gösterme yarışması. Yaparsın bilirim de ikinci görev için son dakikalara giriyoruz artık.
Cem Bey tadabilir miyim? Ben bizimki tadabilir miyim?
Bakın.
Meryem'le Hatice bitirdi. Emine ve Şule de bitirdi.
Lavabolarına kadar temizlediler.
Son temizliğini yapıyor.
Sizin ocak mı altı açık?
Yok, kapalı. Hemen şimdi bizim yiyeceğimizi alacağız.
Kapalı altı.
Eller havaya dememe çok az kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Süre bitti.